Merhaba arkadaşlar, bugün bamya çorbası yapacağım. 2 tane domates doğradım ve bamya, bir poşet bamya, 1 kilo kadar ve soğanımı da ekledim. Biraz tuz atacağım arkadaşlar ve köri atacağım. Güzel tat veriyor köri. 7 baharat birleşik. Onları da hep atıyorum zaten yemeklerime. Karabiber koyacağım biraz arkadaşlar. Pul biber ve domates salçası. Sıcak suyla yaptım arkadaşlar. Onu da biraz sonra katarım artık. Önce karıştıralım iyice. Evet. Baharatları da koyduk. Dileyen etle yapabilir. Kuzu eti çok güzel gider. Ama ben sade yaptım bugün. Şimdi domates suyumuzu da koyduk. Bunun biraz daha pişmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar. Ne güzel oldu rengi. Mis gibi oldu. Keşke biraz et de koysaydım aslında da neyse. Etsiz de gider bu. Biraz daha pişecek dediğim gibi. Sonra servise hazır.